Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün uzun zamandır gelmeyen videoların ardından size yeni oyunumu tanıtıyorum. Neden video gelmiyordu? İşte ben bununla uğraşıyordum. Şu kapıyı düzeltiriz. Evet, silah sesini duydunuz. Şimdi kulağınız ağrımasın. Şöyle silah da değiştireyim bakın. Şu silahın grafikleri falan bayağı beğeniyorum. Yani şu anda çok güzel gidiyor. Böyle bir değişik de atmosfer oluştu. Tabii şuradaki camdan falan içeriye hava giriyor. Şuradaki havalandırmanın içi boş ama şey yapmayın yani. Yani bayağı bir değişik oldu bu. Bunu biraz havada tutmaya çalışacağım. Hatta direkt şöyle. Ha, ben zaten kullanmıyormuşum, gerek yok ki. Gravity, evet. Bununla tepme şam olmadı ama şunda biraz çok güzel oldu tepme. Arada böyle bug'a falan giriyor, onu çözmedim daha. Nasıl çözeceğimi de inanın bilmiyorum yani. Bence kasan bilgisayarlardaki bir sıkıntı, benim bilgisayarım gibi. Benim bilgisayarım bile yani sistem gereksinimlerini az çok karşılayan bir bilgisayar bu oyunun. Yani şu an bayağı memnunum. Şu scoreboard'da bir sıkıntım var. Onu çözeceğim tabii ki. Şuradan. Sonra şu dünya falan sıkıntılı biraz. Yani halledeceğiz her şeyi. Oyunun şu andaki hali bu. Bence güzel ilerliyor. Yani ara sıra video yüklemeye çalışırım ama bilmiyorum, yükleyebileceğimi de pek sanmıyorum bu oyuna uğraşırken. Belki oyunun gelişme aşamasından bazı şeyleri yükleyebilirim. Evet. Dakikalar 2, 25, 26 falan oluyor. Böyle işte. Modellerde her yerden yardım aldım. Şu gördüğünüz şu ekrandan falan şu yani onlar bayağı yardım aldım. Sonra böyle takım sistemi falan ekledim. Bomba oyun ekler miyim bilmiyorum ama sanırım eklemiyor galiba. Sadece Team Deathmatch de olabilir. Yani böyle şu anda. Şunların içinden gidemiyoruz diye hatırlıyorum. Öyle bir sıkıntısı yoktu. Zaten o kadar da yükselemiyoruz. Sadece biraz şey sıkıntı gibi geldi bana. Çok yükseğimize kalıyor mesela kapı. Çok büyük bir kapı olmuş.
Ya bilemiyorum, bizim mesela karakter de şimdi düzgün. Şu dünyayı komple küçültmem gerekir. Mesela şöyle bir yaklaşsak. Birine yaklaşsak. Yani bilemiyorum. Açıkçası hiçbir fikrim yok. Geri al. Shift ile yaparsam herhalde orantılı küçülmedi. Ha, burada da kaldık böyle. Ben herhalde yer çekimi kullanıyorum. Burada mesela bu bile büyük kaldı. Böyle atlayalım. Evet, buraya kadar atlayabiliyoruz. Yükseklikten kaynaklanan sıkıntı diye düşünüyorum. Bunu indiririm aşağı ben. Her neyse arkadaşlar, bu video biraz kısa olacak. Bu kadar da bu videoluk benden. Çünkü işte mesela scoreboard'u çözmem gerekiyor. Sonra bunun sistemi daha tam oturmadı mesela. Atlayayım da bari şuraya gireyim. Bu silahta tepme arkası yere düşüyormuş gibi oluyor. Önü kalkıyor gibi değil. Onu nasıl çözerim bilmiyorum. Block. Sonra şöyle. Durum grafikleri tabi. X'e eksi 1'e düşüyor mesela. Ama arkadan düşüyor. Şunu sanırım kaldır ya bizim. O non-convex hatası falan da nereden geliyor onu anladım şimdi. Şu grafiklere mesela ben şey yapmışım. Ben hep şu P trigger'a bakıyordum. Şunun içinde P trigger varmış. Hatta hemen şuradan ben halledeyim. Prefabs Block. Graphics'te bunlar ne arıyor?
Şunda da aynı sıkıntı var. İyice böyle altı alta iniyor. Çok sinir bozucu bir durum. Şunu önden kaldırmayı nasıl yapacağım işte hiçbir fikrim yok. Zaten şu an oynatamıyorum. Animasyonla da yapmak istemiyorum çünkü bir sonraki tepmede mesela böyle attıktan sonra sürekli şey yapmaz. Şuna da şey yapayım, daha iyi anlasınız. Mesela animasyon yaparsam şöyle taradığım zaman altı üst alt üst alt üst alt üst şöyle şöyle olur. Ama bunu kodla yaptığım zaman sürekli havaya kalkabiliyor. Ama o da bir yere kadar. Bakın arkası düşüyor. İşte bunu belki farklı bir şekilde çözmemiz gerekiyordur. Mesela şu silaha bir yaklaşayım. En ucu neydi mesela bunun? Hadi zaten en üstü. Hammer en arkası. It's magazine slide. Trigger da orada. Trigger ne işe yarıyor? Küçük bir şey var orada işte. Şurası da boş kaldı. Ben aslında şu hammer'la slide'ı kaldırmayı düşündüm. Bir de şunu magazine ve onları kaldırmayı düşündüm ama kaldırırsam bilmiyorum. Bitti şurada da mermimiz. Yani böyle arkadaşlar, ben de videoyu bitiriyorum derim ama bitiremedim bir türlü. 8,5 dakika olmuş. Bu videoluk bu kadar da arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Oyunuma da çıktığı zaman artık şey yaparsınız, indirirsiniz. İnşallah. Görüşürüz.